Global Pazar Anahtarı. TÜRKİYE'NİN AFRİKA'DA YENİ ÖZEL ÜRETİM BÖLGELERİ OSB ve LOJİSTİK MERKEZLERİ STRATEJİSİ. Merhaba, ben Doktor Nuri Kahveci. Bugünkü konumuz Afrika'ya ihracat, kıtada özel üretim bölgeleri kurulumu üzerinden Türkiye'nin yeni Afrika stratejisi olacaktır. Türkiye, Afrika ile ilişkilerini sadece dış ticarette sınırlamıyor. Eğitim, insani yardım, kültürel diplomasi ve stratejik altyapı yatırımlarıyla çok yönlü bir kıta açılımı yürütüyor. Ancak artık bu yumuşak gücü sanayi ve üretimle pekiştirme zamanı. Çin'in 20 yılda Afrika'da kurduğu 200'ü aşkın özel ekonomik bölge sadece ihracat değil, kaynak temini ve istihdam için de kullanıldı. Özellikle Çin'in kıtadaki maden yatırımları bölgeye olan ilgisinin en önemli nedenidir. Ayrıca Çin, Afrika'daki üretim bölgelerinin geleceğini planlarken anakaradaki imalat sanayisinin yüksek teknolojiye dönüşümüne de yön verdi. Türkiye benzer bir fırsatla karşı karşıya. Mevcut durumda Türkiye ve Çin'in Afrika dış ticareti ne durumda? Türkiye'nin Afrika ile 2023 dış ticaret hacmi sadece 31,8 milyar dolar. Buna karşılık Çin'in hacmi 262,3 milyar dolar. Türk sanayisi ham madde ve ara mallarda Uzak Doğu ülkelerine bağımlı durumdadır. Bitkisel ve hayvansal gıda üretiminde alternatif yeni dış kaynaklar stratejik açıdan çok önemli. Türkiye'nin yeni üretim sahalarına ve hammadde kaynaklarına ihtiyaç var. Yeni adres Afrika. Türkiye'nin 60 yıllık organize sanayi bölgesi deneyimi Afrika'ya taşınabilir. Hazır altyapılı, düşük vergili ve yatırım dostu bu bölgeler Afrika'da yerli üretim ve ihracatın üsleri olabilir. Türkiye'nin OSB'leri Çin'in ÖEB modeliyle birebir örtüşüyor. Bu bir kazan kazan modelidir. Hem Türkiye kazanacak hem de üretim yapılan ülke istihdam, teknoloji ve dış yatırıma kavuşacak. Afrika'da kurulacak yeni Türk OSB veya ÖEB'leri özellikle şu sektörlere odaklanmalı. Ana metal ve çelik, gıda işleme, tekstil ve hazır giyim, kimya ve plastik. Bu alanlar hem Afrika pazarında hızlı talep görecek hem de Türkiye'ye ham madde ve aramal avantajı sağlayacak. Çin, Afrika'da toplam 203 özel ekonomik bölgeler kurarak doğrudan yatırım, üretim ve ticaret zincirini yerinde kurdu. Örnek bölgeler: Eastern Industrial Zone, Etiyopya, tekstil ve ayakkabı, ZZCZ, madencilik ekipmanları ve işleme, Lekki Free Zone, Nijerya, petrokimya ve otomotiv, Suez SZ, Mısır, inşaat ve enerji ürünleri, Mombasa SZ, Kenya, lojistik ve ihracat. Bu bölgeler, Çin'in Kuşak ve Yol girişimi kapsamında Afrika'da sanayileşme, lojistik ve enerji güvenliğini birlikte sağladığı düğüm noktalarıdır. Türkiye bu yapıları analiz ederek kendi modelini optimize edebilir. Türkiye için Afrika'da hedef ülkelerin seçimi stratejik kurulum için ilk adımdır ve çok önemlidir.
Öne çıkan ülkeler: Nijerya, pazar büyüklüğü, Kenya and Tanzanya, lojistik merkez, Gana and Senegal, siyasi istikrar, Mısır, Cezayir, tarihi bağlar ve liman altyapısı güçlü. Bu ülkeler Türkiye'nin Afrika'daki üretim hatlarının omurgası olabilir. Lojistik ve serbest liman entegrasyonu Dubai modeli gibi kurulacak Türk ÖEB'leri liman hinterlandında konumlandırılmalı. Liman plus depo plus üretim üçlüsüyle hızlı sevkiyat, düşük gümrük ve yüksek çeviklik sağlanmalıdır. İş gücü ve teknoloji transferi Türkiye'nin en önemli yumuşak güçlerindendir. Afrika'nın genç ve ucuz iş gücü Türk teknolojisiyle buluşmalı. Aynı zamanda Türkiye'den eğitmen, mühendis ve teknik personel rotasyonuyla bilgi transferi sağlanmalı. Bu sadece yatırım değil, ortak kalkınma modelidir. Son dönemde üniversitelerimizde okuyan çok sayıda Afrikalı öğrencilerin mezun olanları Afrika OSB'lerinde istihdam edilebilir. Türk şirketlerinin Afrika'da inşaat, çelik, beyaz eşya, enerji, tekstil, cam madencilik, gıda ve perakende sektörlerinde birçok yatırımı vardır. Beko'nun Güney Afrika'da beyaz eşya üretimi, Şişecam Holding'in Mısır yatırımları, tekstilde birçok büyük ölçekli firmanın farklı ülkelerdeki yatırımları, Karadeniz Holding'in birçok ülkede enerji yatırımları, Tosyalı Holding'in Cezayir'de çelik fabrikaları, Bim Market'in Mısır ve Fas'taki perakende zincirleri, inşaat firmalarının birçok altyapı projeleri yatırımlar arasında öne çıkanlardır. Bunlar şimdiye kadar özel sektörün kendi imkanlarıyla yaptığı dış yatırımlardır. Bunların artık Çin, SEZ ve Türk OSB modelindeki gibi bürokrasiden arınmış, altyapısı hazırlanmış ve güvenlik sorunu olmayacak şekilde daha organize planlanması gerekiyor. Afrika'da yeni kurulacak OSB'ler ve yatırımcılar için Türkiye Exim Bank ve Afrika Kalkınma Bankası üzerinden finansal destek paketleri hazırlamalıdır. ÖEB girişimleri kamu özel işbirliği modeliyle yürütülmelidir. Kalkınma ajansları, TİKA ve Ticaret Bakanlığı koordineli hareket etmelidir. Bitkisel ve hayvansal tarım alanları ve üretim bölgeleri oluşturulması da desteklenecek projeler arasında yer almalıdır. Türkiye'nin büyük vizyonunun bir parçası olarak küresel tedarik zinciri haritasında Afrika kıtası giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Özellikle enerji yoğun, düşük ve orta teknolojili sektörlerin üretimini Afrika'ya taşıyan Türkiye, yüksek teknolojiyi kendi içinde geliştirmelidir. Böylece hem Afrika pazarında güçlenir hem de kendi sanayisini ileriye taşır. Bu çift yönlü strateji Türkiye'yi bölgesel güç olmaktan küresel oyuncuya dönüştürür. Kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.